Aa, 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 ne yapıyorsun lan? İndir, indir. Dayı indir.
Diyoruz abi.
Dayı indir, indir. İki, iki sıra olacak, iki
İndirdim abi.
Dur dakika, dur dakika, dur dakika.
sıra.
Sıra dediler abi.
Sen portacıya niye müdahale ediyorsun?
Abicim, bir dakika, bir dur, bir dur.
Sen yükle.
Abi telefonda bana iki sıra demediniz mi?
Dur.
İ-
İki, iki sıra tonaj gelmez ki. Boşuna yüklüyoruz.
Bana ne tonajdan? Telefonda iki sıra dediniz. Getirdiniz buraya, üçüncü sıraya atıyorsun. Ben öyle kabul etmiyorum.
Ama
Telefondan ne dendiyse o kardeşim. Farklı bir şey olmasın. Ben anlamam.
bakın, bak şimdi. Çuvallar küçücük. Büyük çuvallar vardı. Onları iki sıra atacaktık. Küçük çuvallar var. Üç sıra atmamız lazım. Tonaj gelmez.
Abi tamam, tonaj gelmez.
Bak.
Telefonda üç sıra deseydiniz. Ben iki çuvaldan, iki sıradan fazla bir çuval bile attırmam. Ben kabul etmiyorum dayı.
Ya.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Bak.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Üçüncü sıraya atalım. Ben senin derdini biliyorum. Bir yemek söyleyin abi.